Abi ne diyorsun?
Abi
Bu zaman uygun bir zaman motor almak için.
bence şu an tam zamanı. Niye tam zamanı? iki bin yirmi beş e, tarihine girdikten sonra motosiklette Euro beş Plus gelecek. Euro beş Plus ne olacak Euro beş Plus'ta? Euro beş Plus egzoz emisyon oranları değişecek. Bununla beraber fiyatlar da yükselecek. Bazı sosyal medya fenomenleri, işte YouTuber'lar falan diyor ki motor almayın, Euro beş Plus gelecek. Euro beş Plus geldiği zaman bu motoru iki yüz doksan üç kilo ise alamazsın. Bu motoru kaça alacaksın abi? Yaklaşık herhalde bir üç yüz elli bine falan alırsın.
Evet.
O yüzden şimdi motosiklet kullanıcıları eğer ki motosiklet ihtiyaçları varsa
En uygun zaman.
iki bin yirmi beşten önce motor almaları çok çok faydalı olur kendilerine.
Ayarı yapıyor. Yok, gevşetip alabiliyorsun.
Aynı motoru bir iki değişiklikle beraber tonlarca para verip motora sahip olacaklar.
Mantık ayarı sondan sökülmüşler, sondur.
Başka da bir eksiklik falan olmayacak zaten. Ekstra ahım şahım bir şeyler de değişmeyecek.
Sadece emisyon değerleriyle ilgili farklılıkları.
Emisyon aralıkları.
Yani biraz boşluk olmazsa hatalar
Bu da aslında Avrupa'nın ve Çin'e Çin'e ambargo uygulama şekli, sosyal e, şeyde
Evet.
olsa boşluk kalmaz.
modern bir ambargo diyelim.
Biraz olması lazım.
E, Avrupa'nın abi dayattığı bir sistem bu. Kesinlikle motosiklet almak isteyen arkadaşlar iki bin yirmi beşten önce motosiklet alsınlar. Teşekkür ederim abi.
Teşekkür.
Duydun mu Galip?
Öyle değil.
Evet.
Öyle boynunu büküp <laughs> bakma.
Alıp alıp giderim, şu an çok mantıklı geliyor bana.
Ama kayıp değil.
Doğru.
Serviste.
Hem motor daha kötü olacak hem de daha pahalı olacak.
Serviste değişse kaydı atamıyor.
Kayıp yok. Egzoz emisyon diye diye.
Kayıt e,